Evet arkadaşlar, e, yeni bir zeytin sezonuna açtık, yani açmış bulunuyoruz. Şimdi e, zeytinde e, Mart ve Nisan ayı da atılması gereken e, olmazsa olmaz e, ilaçları söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar e, zeytinlerimizi topladık. Arasını yaptık zeytinlerimizin. Yani arasını biz genelde Aralık ve Ocak ayında yapıyoruz. Çünkü e, bahara daha güçlü girsin diye ağaçlarımıza ara yaptıktan sonra bakır atıyor, attık. Yani genelde bordo bulamacı da atıyorlar ama ben e, ağaçlarım yirmi yaşında, e, daha bu zamana kadar hiç bordo bulamacı atmadım. Her sezon sonu Asprix ve Asprix diye bir dezenfekte ve e, bakır, bunu atıyorum. Bu işle, işlemleri yaptıktan sonra şimdi e, tabi tarlamızı sürdük, sürümünü yaptık ottan temizlemek için. E, şu an e, e, Mart'ın dokuzu, onu mu? onu olsa gerek. E, tabi bugün ayın onu. E, şimdi Mart uygulamasından bahsedeceğim. Mart uygulaması e, zeytinlerimize genelde bakır, borçinko ağırlıklı, yani borçinko demir karışımlı e, bir çözeltimiz artı olmaz olmaz deniz yosunu atmamız gerekiyor. Niçin e, zeytinlerimize borçinko atıyoruz? Arkadaşlar zeytinleri bana göre e, çiçeğe yatırmanın en büyük avantajı borçinko. Yani e, zeytindeki yaprak diplerindeki gözeneklerin açılmasına e, şey yapıyor, e, hızlandırıyor. Şimdi arkadaşlar Mart ayında bu uygulamayı yapmazsak ağaçlarımız e, bahara kuvvetli girmeyecek. Yani bu deniz yosununu falan atmazsak bahara e, kuvvetli girmeyeceği için çiçek tutumu da tabi zayıf olacak. Şimdi Mart uygulaması bir Mart. Tabi bu yerine göre de değişebiliyor. Yani bazı yerlerde e, on beş Mart, yirmi Mart, yirmi beş Mart'ta da uygulanabilir. Ama benim tarlam deniz rakımına göre biraz daha alçakta olduğu için yani mesela biraz daha yükseklerde daha geç atılıyor. Şimdi bunun e, ben tabii siz diyeceksiniz ki ben nereden bileceğim? Benim ben de tam rakım olarak bilmiyorum buranı, burayı ama nasıl bileceğim? Ben zeytinime bu karışımı ne zaman atacağım diye e, soracak olursanız arkadaşlar bir kameraya alayım. Ben size bir ipucu vereyim. Şimdi zeytinlerimiz mesela ben size şöyle bir sürgün göstereyim. Şu sürgün, evet arkadaşlar, şöyle zeytin diplerinden, yaprak diplerinden biraz daha şöyle kamerayı biraz netleştireyim. Zeytin diplerine şöyle gözenekler, yani artık zeytin e, tomurcuklarının, çiçeklerinin çıkacağı yerler yani arkadaşlar. Şöyle belirginleşmiştir. Ee, yani bu susam büyüklüğünde de olabilir. Daha pirinç tanesi kadar da olabilir. Benim şu an e, yani susam büyüklüğünü geçti. Şimdi ben uygulamaya daha başlamadım. Şimdi diyeceksiniz ki sen niye başlamadın? Bak şurada daha belirgin görülüyor arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Bak e, tam netleştirmiyor kamerada. Ee, daha başka yerlerden bir bakayım. Şöyle bakın, zeytin diplerinden e, zeytin tomurcukları artık çıkmaya başlıyor. Evet bakın arkadaşlar. Şöyle zeytin diplerinden. Şöyle. Yani benim e, zeytinlerim periyodik bakımı yapıldığı için, muntazam periyodik bakımı yapıldığı için zaten güçlü geliyor. Onun için ben e, önümüzde de bir yağış var. Bu yağışı da evet bakın şöyle göstereyim. Şöyle diplerinden. Şöyle mesela şunu da göstereyim. Zeytin saplarının dipleri, e, yapraklarının diplerinde yani. Neyse. Şimdi bu e, ağaçlarımız periyodik bakımını yaparsanız arkadaşlar, mesela benim bak şu ağacım geçen yıl şuradan zeytin almışım. Şuradan zeytin al, almışım. yirmi santim, kırk santim uzunluğunda, tabii otuz santim de olabilir. Ee, oralarda gözenekler yok. Bu e, Bu gözenekleri eğer bakımını düzgün yaptıysak bu ilaçlamayı Mart ve e, başında ve sonunda bu iki ilaç atacağız. Bu ilaçları attığımız zaman tabi bu besin maddesi. Bunları attığımız zaman yani geçen yılki sürgünlerden de patlamalar yapacak ve oradan da zeytin alacağız. Şimdi şu kısım hemen hemen otuz santim kısım benim geçen yıl zeytin aldıktan sonra yaptırmış olduğum sürgünler. Şu sürgünler, bunlar da bu sene zeytin verecek. Artı ben bu e, karışımı attığım zaman, bunun bakımını, Mart bakımını yaptığım zaman bu filizler, şu gördüğümüz filizler hemen hemen bir yirmi santim daha uzayacak. Bu güçlü olduğu için, içine bütün elementlerini aldığı için bir sefer çiçeğiyle beraber gelecek. Yani tuğrunla beraber bir yirmi santim daha uzayacak. Ne olacak? Ee, hemen hemen kırk elli santim bir salkımdan biz e, zeytin alacağız. Yani kırk elli santim e, sürgünümüzden zeytin alacağız. Tabii bu e, bunun e, hemen hemen biz e, ben tahmini on on bir e, ilaçlama bakım yapıyorum sezon sonuna kadar. Bu ilaçlamaları periyodik olarak yaptığın zaman ağaç, e, önceki videolarımda izlediyseniz bir ağaç çekmiştim. Dıştan zeytin görünmüyor. Fazla bir zeytin yok gibi. Ama içine girdiğin zaman dalların arasına her taraf zeytin dolu. Şimdi bu da e, bakımla alakalı. Suyunu verdiğin zaman, bakımını düzgün yaptığın zaman, yani düzgün e, ilaçlamanı yaptığın zaman, e, yapraktan gübresini verdiğin zaman, bu arada ben zeytinlerimin dibine hiç gübre bu zamana kadar atmadım. Devamlı yapraktan besliyorum. Çünkü yapraktan beslemenin ne avantajı var? Yapraktan beslediğim zaman bir hafta on günde ağacımın e, gelişimini izleyebiliyorum. Yani hazır gıda. Ama topraktan yaptığım zaman bunu bir kere atıyorsun. Ondan sonra ne zaman canlanacak, ne zaman olacak, sezon bitip gidiyor. Şimdi arkadaşlar e, bu periyodik bakımları mutlaka zamanında yapmalısınız. Ben şimdi e, tahminim iki gün sonra salı, çarşamba yağış gösteriyor. Perşembe günü belki e, ilacımı atacağım. Ama siz e, bu gözenekler dediğim zeytin yaprağının dibindeki gözenekler susam tanesini geçtikten sonra bu ilacı atın. Eğer ağacınız bakımlı değilse, ama ağacınız benim gibi her sene e, zeytin veriyorsa ve her sene düzgün bakıyorsanız bunu atıyorum, ben şimdi biraz geciktirdim. Çünkü zaten zeytinim her yıl e, full tutuyor. Yani mesela bu yıl, bu yıl bu çevremde hani Akhisar'a kadar e, ben bu arada Som, e, Manisa Soma Çerkez Hamidiye mahallesinde benim arazilerim. Yani e, çevremde zeytin olmamasına rağmen bu yıl elli kilo en azından ağaç başına zeytin aldım. Ve videomda da paylaştım. E, oradan da görebilirsiniz zeytin tutumunu. Ha yine sizden paylaşacağım. Bu on yıldan bu yana ağaçlarım benim bu şekilde e, zeytin veriyor. Şimdi çevremdeki zeytinler bir yıl veriyor, bir yıl vermiyor. Bu bunun da sebebi tabii bakım. Sen zeytine bakarsan o mutlaka e, kuvvetli olduğu için illaki yapacak yani. Bunda bir sıkıntı yok yani. Evet arkadaşlar, bu uygulamayı mutlaka yapmanız gerekiyor. Bir de ağaçları aralarken, arasını yaparken ağaçların e, mümkün olduğu kadar biraz uzaktan, mümkün olduğu kadar bu e, alt dallarını, yani etek dallarını mümkün olduğu kadar bırakmaya bakın. Yani zeytin, hani derler ya e, bal petekte, zeytin etekte olur. Bu etek dalları kalsın. Bakın şöyle ve dikkat ederseniz benim zeytinimin dalları söğüt dalı gibi şöyle uzar. Bunun sebebi şu zeytinlerimizin şu şöyle bakarsak etrafına şöyle bir dolaşalım şu ağacımızın. Mesela yere değmesine yirmi santim, yirmi beş santim, otuz santim var. Arkadaşlar bu sezonu geldiği zaman, zeytin tuttuğu zaman yerlere değiyor. Ha de, değsin. Eğer böyle salkım gibi olduğu zaman diyeceksiniz ki traktör girmez. Hayır, hiç alakası yok. Kalın dallar yukarıda. Yani traktör altından çok rahat geçiyor. O sıkıntı değil. Şimdi bu ilaçlamayı Mart ayındaki şimdi yapacak olduğunuz ilaçlamanın e, çok öz, e, daha değişik e, özellikleri var ağaca. Mesela ne oluyor? Bu zeytin yapraklarının dibinden, gözlerinin dibinden, yani dal çıkacağına, patlak yapıp dal çıkacağına zeytin çıkıyor. Zeytin çıktığı zaman bu görmüş olduğunuz sürgünler söğüt dalı gibi düz bir şekilde, yani pançaklaşmıyor uçları. Pançaklaşmadığı için de hem ara yaparken çok basit oluyor, hem toplarken çok basit oluyor. Yani her konuda e, Size avantaj. Şöyle bakın, şu ağaç nereden baksan elli santim, bak şuradan gelmiş. Bak hiçbir tane burada patlak yok. Bu sadece zeytin veriyor. Geçen yıl şuradan hemen hemen yirmi beş santim kısmından almışım. Bu senede bu kısmından zeytin alacağız. Yani ben bu kadar da ummuyordum. Mesela geçen yıl çok aşırı derecede vardı zeytin. Bu yılda belki de ondan daha fazla olacak. Şu şeye bakarsak şuradan ince bir dal ama nereden baksan bir metre yirmi santim falan, bir metre bir metre yirmi santim pançaklaşmadan, çatallaşmadan bu dalımız gelmiş. Tabii bunun sebebi bu periyodik bakımları ve atmış olduğunuz ilaçlar. Dediğim gibi zeytinde hani bazı arkadaşlar diyor ya anlatıyorsun da biz zeytini nasıl tuttururuz? Nasıl çiçek yani çiçeği bindiririz? Arkadaşım bunun tek bir sebebi benim e, görüşüm, ben ziraatçı değilim ama bunun tek sebebi zeytine borçinko çok önemli. Yani olmazsa olmazı. Ha bunun yanında şimdi zeytin çiçek çiçeğe binmezden e, tek tük, hani ne diyeyim sana, nadir böyle tek tük çiçek belirdiği zaman biz bunlara yine e, ilaçlama yapacağız. O zaman mesela miyozit diye bir ilaç var. Hani soğuktan sıcaktan ağacın etkilenmemesi için içindeki bazı elementler buna bu faktördür. Ha şimdi çevremdeki herkesin zeytini çiçek açıyor sonuçta ama üzerinde tutturamıyorlar. Şimdi şurada komşumun zeytini var. Arkadaşlar bu gelen zeytin e, sapları diyeyim. Yani kürdan gibi kibrit çöpü kalınlığında olacak bakımlı bir ağaçsa. Eğer bu iğne gibi toplu iğnenin sapı gibi ince ise arkadaş o çiçek tutmaz ve ürün alamazsınız. Şimdi zeytin üzerine konuşulacak çok şeyler var ama hangisinde bahsedeceğim bilmiyorum. Eğer öyle bir kafanıza takılan e, sorular olursa yani yorumlara yazabilirsiniz. Oradan size her konuda yardımcı olurum. Bu arada atacağım ilaçları da yine e, fotoğrafını çekip ben size e, YouTube kanalımda e, paylaşacağım. E, Yani herkes bilinçli olarak bakımını yapsın. Çünkü yani Allah'ın verdiği nimetten herkes faydalansın. Evet arkadaşlar, e, e, salı, çarşamba, yani Mart e, on iki on üçünde falan ilaçlama yapacağım. O zaman da e, size hangi ilaçları attığımı e, tankere e, gösteririm ve orada da yardımcı olurum. Yani diyeceklerim bu. Şöyle gidersek e, komşunun zeytininden de e, benim hemen sınırım. Mesela şurası yolumuz oluyor. Yani aynı tarla değil. Bu tarla bizim. Bu tarlada komşumun ta- ta- tarlası. Size burada e, göstermek istediğim bakımlı ve bakımsız ağaç. Komşumuz her sene dibine gübre atıyor. Farkındaysanız şu diplerindeki otları görüyorsunuz. Bunlar geçen sene gübre atıldığı için. Bu, bu yıl o da e, nasip olursa benim e, kanalımdan izleyip e, artık yerden bu sene gübre vermeyeceğim dedi. Yapraktan besleyeceğim dedi. Şöyle e, size gösterebilirim arkadaşımızın da ağaçlarının e, durumunu. Şimdi şöyle zeytin diplerine, yine gözeneklerin diplerine bakacağız. Bakın arkadaşlar, şöyle bak tuttum. Ee, şöyle bir yakın çeki şey yapalım. Bakın arkadaşlar, beş santim yerinde var. beş santim yerinde ve çok küçük. Yani daha susam tanesi büyüklüğünde anca çıkmaya çalışıyor. Şurada e, şöyle biraz şey yapayım. Arkadaşlar telefonda bak görüyorsanız bir santim veyahut da iki santim yerinde birkaç tane e, gör, görülüyor. Yani patlak dibinden. Şurada beş santim yerinde görülüyor. Geçen yıl e, bu ağaçlarda zeytin e, yoktu. Yani alamadığı zeytin. Tabi bu arada zeytin de sulanmıyor. Sulanmadığından dolayı da oluyor. Şöyle görülürse, niye şey gösteriyor kamera? Bu arada tabi biz e, şeyimiz telefonla çektiğimiz için arkadaşlar bakın. Yani çok az.
Diplerinden çok az, ikişer santim, üçer santim, bazılarında yok. Bazılarında beş santim, şurada beş yedi santim falan bir şey var. Yani zeytin tutumu var. Yani komşumuzun tarlası da böyle. Ağaçları görüyorsunuz. Şimdi şu tarafta benim tarla, ağaçları görüyorsunuz. Yani bakımlı bir ağacın verimi bakımsız ağaca göre tabi gelen e, sürgün e, zeytin tomurcukları çok farklı ve şimdi arkadaşlar e, size tabi değişik daha videolar e, çekip e, zeytin hakkında veyahut da sizin e, şu yani bir istediğiniz bir video varsa onu da çekip e, paylaşırım. Yani böyle. Yani şimdilik diyeceklerim bu kadar. Tabi takip etmeniz için, e, bu videoları paylaşmam için abone olmayı unutmayın. E, beğeni tuşuna mutlaka basın. E, şu anda kanalımı yeni açtım ama takipçilerim gittikçe çoğalıyor. Yani zeytin hakkında olması gereken her şeyi sizinle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.